Gözükebilir ama değil. Değil abi. Değil. Ona elmas bir şey lazım. Balıklara çok yaklaşmıyoruz ama buradaki oyuncuları lazım. Bunun için de taş yapacağız. Biraz bir şeyler yapacağız.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte parkur oynayacağız. Bugün parkur. Parkur videolarının devamını istiyorsanız videoları beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi parkurumuza başlayalım. Bu videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Şöyle. Bunu bir kere bay, ay, hiç kimse oynamadı bu, bu modu arkadaşlar. Ay oynadı da yorumlardan gördüm. Buna çok kötü yorumlar atmışlar buna. Bu parkura, bu parkura, bu parkura kötü yorumlar atmışsınız. O yüzden ben de bunu oynuyorum. Bana öyle dediniz. En sevmediğim haritayı oyna dediniz. Ay, en sevmediğim haritayı oyna demişsiniz. Ve ben de oynuyorum yavaş yavaş. MiNİ WORLD'de. Arkadaşlar bu zor olabilir. Benim için zor bu. Burada spawn point bile yok. Spawn point bile vermemiş. En azından öbür parkurlar spawn point veriyordu. Bu vermiyor arkadaşlar. Boşuna denemeyin. Vermiyor. MiNİ WORLD zaten vermez. Bu Minecraft Minecraft gibi değil arkadaşlar. Böyle şeyler biraz farklı oluyor. Ben arkadaşlar ben en sona gelmiştim. En sona. Ama bu oyundan çıkınca ben burada doğdum. O yüzden maalesef arkadaşlar öyle bir video çekseydim şu an yedi dakika falan olurdu, hem de iğrenç olurdu videom. O yüzden şöyle, of ya, keşke spawn point olsa şurada falan. Spawn pointimizi olsa. Spawn point verse keşke. Spawn point veriyor mu acaba? Ben onu merak ediyorum arkadaşlar. Of ya, başka harita oynayacağım ya ben. Başka harita. Harita. Arkadaşlar Skyblock oynayalım mı? Skyblock. Hmm. Şöyle arkadaşlar. Hmm. Şöyle arkadaşlar. Bunu indirelim arkadaşlar. Şimdi oynayacağız. İn, iniyor şu an arkadaşlar.
Lazım. Üç tane bak. Üç tane.
Şöyle.
Ondan sonrası çok rahat.
Ve yüklendi. Hemen girelim. Ve arkadaşlar giriliyor şu an, giriliyor.
Çok hayvan. Evet, bir tane kılıç var. Taşımız var. Hatta kazmaya da yetiyor.
Şöyle hadi.
Taş bir kazma alalım.
Hadi açıl oğlum, oğlum korkak. Tamam. Bizdeyiz. Bir sıfır. Biz insanız. Aa!
Zaten geçen biraz
Bir kılıç kılıç verdi. Aa, şimdi biz bu elektrikleri kesmeye çalışacağız değil mi? Elektrikleri.
e, biraz
Elektrik Bunlar ne arkadaşlar? Bilmiyorum ama elektrik, elektrikleri kesmemiz gerekiyor galiba. Tamam. Başladık mı arkadaşlar? Şuraya girelim. Ha? Ne oluyor lan?
bundan ne olmaz bakın.
Tamam. Kırılıyor arkadaşlar. Ama şuradan kıralım.
Her şey bu oluyor tarzında.
Yoksa dönemiyoruz arkadaşlar.
İsterseniz devamını getiririm.
Yavaş ol, yavaş kırılıyor arkadaşlar. Çünkü bu sağlam blok olduğu için yetmiş oldu şu an.
Basmadan
seksen oldu. doksan oldu ve
birazcık daha
ana blok verdi.
yani crafting'e
Ha ha ha, işiniz bitti. Bu tuzak mı lan?
et aldım.
Bu elektriği keserim arkadaşlar. Elektriği. Elektrik kesilmiyor arkadaşlar. Elektrik olsa ne güzel keserdim. Burada bir şeyler bulacağız galiba. Şunu saklayayım da fark etmesinler. Burada arkadaşlar kamera kayıtları var. Kamera kayıtları. Bunlar nerede ya? Şöyle arkadaşlar bakalım. Bu ne? Yuh. Bir şey açmadı ki bu. Hmm. Gel bakalım. Düzgünce gidelim.
Bunu arkadaşlar için içi açılıyor mu bunun? Açılmıyor. İçi açıldı, ay, açılsaydı şu an. Elektrik kesmeye mi geldik? A- ama biz de olduğumuz yerdeyiz şu an. Bizi kandırıyor mu? Bu bizi kandırıyor arkadaşlar. Şöyle. Hiçbirisi yok ki. Evet arkadaşlar. İnsan çıkmıyor galiba. Durun arkadaşlar. Ben bir dünya seçip hemen geliyorum. Arkadaşlar geri geldim. Açtım arkadaşlar. Siz görmediniz şu an. Ben çünkü videoyu durdurdum. Videoyu durdurduğum için siz hiç göremediniz. Arkadaşlar şimdi bugün araba yapacağız ama insanlar yanmış yanmış güzel. Biz de bugün kendi arabamızı yapacağız. Bu salak ne yapıyor lan? Araba mı sürüyor bu salak? Her neyse. Biz, biz araba yapalım. Bunlar, bunlara bakmayalım arkadaşlar. Siktir edin bunlara. Gitsinler. Nereye gidiyorlarsa. Tamam. Arkadaşlar çok kasıyor biliyorum. Şöyle. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu odun olur. Bu odun. Çok da ağır olmasına gerek yok. Şimdi burayı hemen arkadaşlar bunun eşyalarını alalım. Şu, şöyle şunları alalım. Tamam. Motoru arkadaşlar güçlü yapacağım motoru. Her gün hazırda bekler. Ve en önemlisi, en önemlisi ve bunu da aldık ve arkadaşlar en lazım olan bir şey var mı? Bir de bakalım.
Güvenlik bölgeye ihtiyaç yok ya.
Hı, tamam. Bir de önemli olan bu. Tamam arkadaşlar. Tek bunlara ge- gerek var. Tek bunlara. Hadi bakalım. Kasıyor arkadaşlar. Şu altına.
Pişiyor.
Keşke o kadar uzun bu dünyalara.
Pişirdikten sonra
Ana.
çiğ çiğlere
Şöyle.
gelmiş buraya.
Tamam.
Yiyor. Orada
Sıkıntıya girersin. Kafama da bakmam, yüzüne de bakmam. Anca gidersin. Arkadaşlar bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu videolar, ay, beğeniler bize video atmamızı sağlıyor. Mutlu oluyoruz ve biz öyle video çekiyoruz. Bütün YouTuber'lar da.
Alıp kaçmam lazım. Şuraya kaçmam lazım.
Tamam.
Hop şuraya aldım kaçıyorum. Hadi görüşürüz. Adam mükemmel, mükemmel gitti.
Arkadaşlar şu an on dakika falan oldu. Çık.
Dışarıda intikamımızı alacağız abi. Ben böyle çok korkuyorum. Minecraft oynarken gerçekten korkuyorum. Sonra şaşırıyorum böyle bir an.
Arkadaşlar yanlış bir şey koyarsam hemen şöyle sileceğim ben. İlk indirdim bu modu arkadaşlar. Düşünür düşün girersin. Kafama da bakmam, yüzüne bakmam. Anca gidersin. Kafama da bakmam.
Oo süper.
Abi ya kırdık ya.
Evet, e, ben işte oraya
Tamamen olurum düşünür düşünür. Tamam, benzinimizi koyduk.
biraz da şuralarda yiyeyim. Aa, biraz, biraz daha evet.
Her neyse arkadaşlar. Biz moral bozmaya çok kasıyor arkadaşlar, ne yapayım?
Ee,
Tablet kasıyor. O kadar o kadar araba yapmışlar ki. O kadar. Arkadaşlar bunları da deneyeceğim. Ve arabamı oluşturdum galiba. Evet, oluşturmuşum. Benzini de koydum. Hemen. Şöyle. Ne oluyor lan arkadaşlar? Tam da MiNİ WORLD oynarken. Tam da MiNİ WORLD oynarken. Tam da zamanıydı yani. Tam da zamanıydı. Değil mi arkadaşlar ya?
Her neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Bugünlük. Benim örtüm bozuldu arkadaşlar. Şimdi ben bunu geri yükleyeceğim de falan filan. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.